Öf, ya Yaprakçım sen beni yanlış anladın canım benim ya. Ya ben bildiğin erkeklerden değilim Yaprakçım. Ben ayı gibi adamım, tam istediğin gibi bir adamım aslında ya. Vallahi ya. Ya bak ben senin peşini bırakmazdım da. Yani daha çok mücadele ederim. Ben kendimi göstermek istiyorum sana da babam geliyor. Yaprak babam geliyor. Yok kapatmak zorundayım şimdi. Ya bunun maçalıkla ne ilgisi var kızım, babam diyorum. <laughs> Hadi görüşürüz ya, Yaprak, bay bay. Babacığım.
Oh maşallah küçük bey. Cır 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 telefonla konuşacağına biraz müşteriyle meşgul olsana.
Babacığım ben de müşteriyle konuşuyorum. Rezervasyon telefonları onlar. Diyorlar ki hani rezervasyon, ben dedim olmaz, yerinizi kapın gelin diyor.
Ya kes palavrayı. Mutfağı denetlemeye geldim. Yarından itibaren de gelişigüzel saatlerde bu ani denetlemeler devam edecek. Bakalım dalga mı geçiyorsun?
Babacığım memnuniyetle de isterseniz oturun bir çay için, siz soluklanın. Ben de mutfaktaki arkadaşlara gideyim söyleyeyim. Sizin geldiğinizi sevinsin onlar, çok sever sizi.
Kes oğlum kes ya, yer miyim ben bunları? Bakalım gireyim mutfağa, neler oluyor içeride?
Allah Uğur Dündar baskı gidiyor. Mahmut vanilyaları kaldır, vanilyaları.
Aferin bak, ikiniz de saat 7.30'dan evvel evde oldunuz. Demek ki oluyormuş. Haberiniz olsun, bu ailede akşam yemekleri 8 ile 8.30 arasında yenir ve herkes sofrada bulunur. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Var babacığım.
Volkan, dükkanın mutfağında bir daha vanilya görürsem kırarım bacaklarını.
Babacığım o tamamen bir arkadaşımızın kendine has tavrıyla özel kendi...
Yahu kes!
Emredersiniz babacığım.
Bana laf salatası yapma. Öyle diyorsam öyledir, bitti.
Baş üstüne.
Aslı, o senin arkadaşın Çesu. Ne zaman gelecek elimizi öpmeye?
Ne zaman isterseniz babacığım.
Ha, bir an önce gelsin de beni sinirlendirmesin. Kızıma gezip tozarken iyi.
Ben de öyle dedim babacığım kendisine.
Bir daha da bu bluz giyilmeyecek. Nedir bu böyle?
Babacığım dışarıda giymiyorum. Evde giymek için aldığım bir.
Kes! Giyilmeyecek dedim o kadar.
Peki babacığım.
Bak buraya İfo.
Efendim?
Yemekte ne var?
Sabahleyin verdiğin listeyi tamamladım Tahsin'cim. Pilav, Hünkar beğendi. Bir de zeytinyağlı fasulye.
İyi, iyi. Ha, televizyon seyrederken çayla yemek için kekim yapıldı mı? Ha, neli yapıldı?
Yapıldı tabii. Kakaolu.
Ben üzümlü istemiştim.
Ay ne bileyim, benim aklımda kakaolu diye kalmış Tahsin.
Allah Allah ya, kakaolu istesem kakaolu derdim. Her neyse. Bu akşam idare edelim. Yarın akşam üzümlü kekim yapılsın.
Tamam Tahsin'cim.
Bakın buraya hepinize söylüyorum. Bu evde bundan sonra ben ne söylersem öyle yapılacak. Öyle ben duymadım, yanlış anladım, kulağımın şeyi şey oldu falan, böyle laf anlamam. Bunlar bilinmiş olan. Tamam mı? Ha.
Tamam babacığım.
Baş üstüne babacığım.
Tamam Tahsin'cim.
Şimdi hep beraber oturalım soframıza da afiyetle yemeğimizi yiyelim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.